Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bu dersimizde Yüce Allah'ın izniyle ismi fail konusunu işlemeye çalışacağız. Arkadaşlar, biz ismi fail dediğimizde adından da anlaşılacağı üzere sülasi mücerretlerden herhangi bir kelimeyi fail veznine çevirdiğimizde ismi faili elde etmiş oluyoruz arkadaşlar. Bunu şöyle de düşünebilirsiniz. Mesela diyelim ki Nasara kelimesi bağlamında bunu düşündüğümüzde şuraya bir elif getirdiğinizde ve buraya da kesre yaptığınızda Nasirun veznini elde etmiş oluyorsunuz. Yani eğer mazi sigasından pratik olarak sülasi mücerretlerden ismi fail yapmak istiyorsanız böyle bir yöntem izleyebilirsiniz. Mesela diyelim ki darabe kelimesinden ismi fail yapmak istiyorsanız burada bir elif olduğunu varsayalım. Burayı da kesre yaptığımızda ne olmuş oldu? Tabi yazarken doğru bir şekilde yazmamız gerekiyor. Daribun kelimesini üretmiş oluyoruz. Dolayısıyla bizim veznimiz görmüş olduğunuz gibi fail. Biz bu vezin üzerinde ne yapacağız? İsmi fail sigalarını oluşturacağız. Hemen şunu söyleyelim arkadaşlar. Ekranda da görmüş olduğunuz gibi burada 1, 2, 3, 4, 5 hariç 6. Yani bizim 5. babımız hariç, bakınız burada 5. babın ismi faili bulunmuyor. Çünkü lazimi bir siga olması hasebiyle burada farklı şekillerde sıfat-ı müşebbehler vesaire türetebiliyoruz. Ama ismi faili buradan türetemiyoruz. Onun için değişen bir şey söz konusu değil. Yani bu nasara yansuru da olsa, daraba yadribu da olsa, birinci babda olsa, ikinci, üçüncü, dördüncü ya da altıncı babda olsa değişen bir şey söz konusu değil. Bütün bunları failun veznine çeviriyoruz. Mesela birinci babtan nasirun kelimesini üretiyoruz. Daraba yadribu ifadesinden daribun kelimesini üretiyoruz. Fetaha yeftahu kelimesinden failun yani fatihun veznini türetiyoruz. Dördüncü babtan alimun kelimesini ne yapıyoruz? Türetiyoruz. Ve beşinci babtan hasibun kelimesini türetiyoruz. Dolayısıyla beşinci bab hariç geriye kalan bütün bablarda aynı vezin üzerinde geliyor. Failun vezni üzerinde geliyor. Peki manası değişiyor mu? Evet, manası konusunda ufak bir değişiklikten bahsedebiliriz. Örneğin biz darabe dediğimizde vurdu manasına geliyor. Ama daribun dediğimizde vuran, vurucu manasına geliyor. Fatihun dediğimizde açan, açıcı, alimun, bilen, bilici şeklinde buradaki mananın da değiştiğinden söz edebiliriz. Çünkü ismi fail veznine aktardığınızda manası da değişiyor. Örneğin Nasara yardım etti, Yansuru yardım ediyor ama Nasirun dediğimizde yardım eden, yardım edici manasına geliyor. Yani bu yardım işini deruhte eden, yapan anlamına gelmekte.
Burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şöyle gösterelim size. Şu ana kadar nasara yani mazi sigasını işledik. Yansuru müzari sigasını işledik. Nasran mastar olarak geldiğinden bahsettik. Zaman zaman mastarlara temas ettik. Şimdi neyi işliyoruz? Nasirun kipini, sigasını işliyoruz. Yani bizim şu andaki dersimiz ismi fail arkadaşlar. İsmi faili arkadaşlar şöyle düşünebilirsiniz. Burada kitabımız yine ismi failin sigalarını vermiş. Burada da görmüş olduğunuz gibi ismi failin sigalarını net bir şekilde görüyoruz. Dolayısıyla ismi fail diyelim ki Nasirun ile başladınız. Bunun çekimi nasıl olacak? Kısaca bundan bahsedelim. Onu da şu şekilde şu sayfa üzerinde göstermeye çalışalım arkadaşlar. Daha öncesinde biz aslında Arapça kelimelerden bahsederken tekil, ikil ve çoğul olmak üzere üç kelime çeşidinden bahsetmiştik. Ve şunu söylemiştik. Diyelim ki Müslümün kelimesini ifade ettiniz. Bunu ikil yapmak istiyorsunuz. Sonuna elif ve nun getirdiğinizde Müslümani oluyordu. Sonra vav nun getirdiğinizde ne oluyordu? Müslimune, Müslümanlar manasına geliyordu. Müennes yapmak istediğinizde Müslimetun, iki müennes olarak yapmak istediğinizde Müslimetani, çoğul Müslimat. Dolayısıyla aslında biz şu anda ne yapıyoruz? İkinci ya da üçüncü hafta işlemiş olduğumuz dersin tekrarını yapmış oluyoruz. Çünkü Nasirun dediğimiz zaman da değişen bir şey söz konusu değil. Nas yani Müslimun, Müslimani, Müslimune, Müslimetun, Müslimetani, Müslimatun dediğinizde aynı durum Nasirun, Nasirani, Nasirani ve Nasirune için geçerli arkadaşlar. Nasirune için geçerli. Daha sonrasında Müslimetun dediğiniz gibi ne diyorsunuz? Nasiretun diyorsunuz. Müslimetani dediğiniz gibi Nasiratani diyorsunuz. Sonra Müslimat, Nasirat şeklinde Nasiratun diyorsunuz. Arkadaşlar standart bir yapıdan bahsediyoruz. Değişen bir şey söz konusu değil. Yani ikinci, üçüncü hafta işlemiş olduğumuz konunun aslında bir nevi tekrarını yapıyoruz. Sadece burada ismi fail formatı önemli bizim açımızdan. Sülasi mücerretten yaparken üç harften yaptığımız zaman Nasirun, Nasirani, Nasirune, Nasiretun, Nasiretani, Nasiratun şeklinde bunu ifade ediyoruz. Burada arkadaşlar kitabımızın da üzerinde durduğu gibi işte bu nasirune ifadesinin birkaç çoğulu daha var. Nusarun, nusarun, Nussarun ve nasaratun. Tabloya baktığınızda bunu görebilirsiniz. Aslında bu üçü de çoğul yani cemi olarak gelmiştir. Dolayısıyla nasirune yardım edenler manasına geldiği gibi nussarun, nussarun ve nesaratun da yardım edenler manasında çoğul olarak gelmekte. Dolayısıyla bu durum sizin kafanızı karıştırmasın. Şurada görmüş olduğunuz gibi kitap farklı bir takım sigalarını yapmış, birlikte incelemiş, ele almış. Bunlar sizin kafanızı karıştırmasın. Dediğimiz gibi bu kipler de esasında neye dayanıyor? Aynı muhtevayı ifade ediyor. Ve burada en son nasiratun ifadesiyle eğer konuşacaksak, nasiratun ifadesi üzerinde konuşacaksak, bunu da bir çoğulu daha var, nevasir şeklinde. Böylelikle ismi failin çekimini ne yapıyoruz? Bitirmiş oluyoruz. Yani nasirun yardım eden bir kişi, nasirani iki kişi, nasirune yardım edenler çoğul formatı. Aynı şekilde müennesler içinde nasiratun, nasiratani, nasiratun şeklinde gelmekte. Burada dikkat etmemiz gereken en önemli hususlardan bir tanesi de nasirune ifadesinin nusarun, nusarun ve nasaratun olmak üzere üç farklı çoğul kipinin de olduğunu bilmemiz. Biz bunlara cemi mükesser diyoruz. Kırık çoğul ya da kuralsız çoğul demekteyiz. Örneğin talibun, talibani, talibune, sonra tullabun, tullabun, talebetun. Bakınız tullab kelimesi defalarca kitabımızda geçti. Yine talebe kelimesi dilimize geçen ifadelerden bir tanesi. Talibetun, talibetani, talibatun, tavalip şeklinde. Örneğin kafirun, kafirani, kafirune, küffarun, küffar kelimesi dilimize geçmiş. Küfferun, keferatun, kefere kelimesi de dilimize geçmiş. Kafiratun, kafiratani, kafiratun, kevafir. Mesela Kur'an-ı Kerim'de bir surede kevafir kelimesi geçiyor. Dolayısıyla arkadaşlar bu çekimleri bu şekilde düşünmemiz gerekiyor. Dediğimiz gibi bu zaten bölümden bahsetmiştik. Yani şu 5. bab dışında ismi faili türettiğimizde failün vezniyle türetiyoruz ve iş bitiyor. Burada da ismi failin çekimini vermiş. Biz zaten bunları ayrı ayrı olarak ne yaptık? Anlatmaya çalıştık. Şimdi örneklerimize geçecek olursak örneklerimizi hızlıca okuyabiliriz. Bakalım örneklerimizde neler var? Birlikte görelim arkadaşlar. Allahu halikun lil insani. Allah insanın yaratıcısıdır, yaratanıdır. El mu'minu şakirun lillahi. Mümin Allah'a teşekkür edendir. Teşekkür edendir. Burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Dikkat ederseniz halikun kelimesi ismi fail olarak gelmiş. El mu'minu şakirun lillahi. Mümin Allah'a şükredendir cümlesinde şakirun kelimesi burada failun vezninde geldiği için ismi faildir. Şakara, yeşkuru ismi fail şakirun olarak gelmekte. Halaka, yahluku ismi fail halikun şeklinde gelmekte. Leyla rakibetun el hafilete. Leyla otobüse binendir. Burada tabii ki arkadaşlar failun vezni erkekler için, failetun ise müennesler için gelmekte. Dolayısıyla Leyla kelimesi müennes olduğu için bu kelimeyi rakibun değil, rakibetun şeklinde kullanmamız gerekiyor. El-hafile kelimesinin otobüs olduğunu defalarca söyledik zaten. El-maridu hasta, sarihun bağırandır, minel elemi acıdan. Acıdan dolayı bağırandır, feryadu figan edendir manasına gelmekte. Burada saraha yasruhu ismi faili sarihun olarak gelmiştir. El ummu anne, sabiratun sabredendir fil hayati hayatta. Hayatta anne sabredendir. Örneğinde bakınız müennes olması hasebiyle sabirun değil de sabiretun diyorsunuz. Buraya bir ta getiriyorsunuz. Zaten kitabımız işte çekimini yaparken de ne demiştik? İşte sabirun, sabirani, sabirune, sabiretun şeklinde ne yapıyoruz? Çekimini yapıyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla burada halikun, şakirun, rakibetun, sarihun ve sabiretun kelimeleri ismi fail olarak karşımıza çıkmakta. Şimdi diğer bölüme geçtiğimizde birkaç örneğimiz daha var burada. O örneklerimize de temas edelim isterseniz hızlıca. At-talibu öğrenci, hafizun li dersi, dersi ezberleyendir cümlesinde arkadaşlar. Burada hafizun kelimesinin ismi fail olduğunu görmekteyiz. Ezberleyen manasına geliyor. Mustafa amilun hâzel yevme. Mustafa bugün çalışandır cümlesinde amilun kelimesi failun vezni üzerinde gelmiştir. El ebu haricun minel beyti, baba evden çıkandır cümlesinde haricun kelimesi ismi fail formatında gelmiştir. El haletu zahibetun ile suqi, teyze çarşıya gidendir cümlesinde zahibetun kelimesi ismi fail formatında gelmiş. Müennes olmasının sebebi el haletu kelimesinin dişil olmasından kaynaklanıyor. At-talibu öğrenci, sakinun oturandır. Fissekenil camii üniversite yurdunda. Bunu üniversite yurdu diye manasını ne yapabiliriz? Verebiliriz. Sakinun kelimesi ise oturan manasına geliyor. Bakınız. Hafizun, amilun, haricun, zahibetun ve sakinun hepsi de ismi fail formatı. Sadece burada dikkat ederseniz bu müennes olduğu için bu kelimenin de müennes olması gerekiyor.
Evet arkadaşlar, bu babtan vereceğimiz örnekler bu şekilde. Şimdi burada kitabımız bir takım alıştırmaları bizden yapmamızı istiyor. Alıştırmaları da şu şekilde gösterelim hızlıca sizlere. Ne yapmamız gerekiyor? At-talibu el-kitabe dediği için bu sigayı ne yapacağız? İsmi faile çevirerek kullanacağız. Yani bu sigaları ismi fail yapmamızı bizden istiyor kitabımız. Biz de ne yapacağız? Bunları ismi fail formatına çevirerek kullanacağız. At-talibu el-kitabe dediğine göre at-talibu fatihun el-kitabe. Talebe kitabı açandır. Ahmedu bil kalemi dediğine göre katibun ifadesini buraya getireceğiz. Ahmet kalemle yazandır. El ceddu lil kahveti dediğine göre şaribun kelimesini getireceğiz. Dede kahveyi içendir. Resulullah lil ümmeti dediğine göre şafi'un kelimesini getireceğiz. Allah'ın elçisi ümmetine şefaat edendir. Abdullah calisun emamel babi. Abdullah kapının önünde oturandır. El musafiru el hakibe dediği için bunu da fakidun şeklinde kullanacağız. El musafiru fakidun el hakibe. Misafir çantayı kaybedendir şeklinde ne yapıyoruz? Bu alıştırmamızı tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Basit bir alıştırma. Şimdi bir başka alıştırmamız var. Burada da ise daha çok müennes müzekker ilişkisine riayet etmemiz bizden isteniyor, bekleniyor. Biz de dolayısıyla ne yapacağız? Burada müennes ve müzekker ilişkisine dikkat ederek cümleleri, boşlukları doldurmaya çalışacağız. Aişetu el-kitabe dediğine göre karietun kelimesini buraya getirmemiz gerekiyor. Karietun ismi faili böyle olduğu için. Ayşe kitabı okuyandır. El fellahatu el kamha dediği için zari'un, tabi zari'atun dememiz lazım. Müennes olduğu için dolayısıyla kadın çiftçi buğday ekendir diyeceğiz. At-talibetu fi hâzel yevmi kadın olması hasebiyle nacihatun, yani at-talibetu nacihatun fi hâzel yevmi kız öğrenci bugün başarılıdır şeklinde çevirisini yapacağız. El-mu'minetu fi salati dediğine göre raki'atun kelimesini buraya getireceğiz. Dolayısıyla burada mümin kadın namazda ruku yapandır, edendir. El-bintu alel kürsi ifadesi burada geçtiği için calisetun kelimesini buraya getiriyoruz. Kız çocuğu sandalyenin üzerinde oturandır. El-müştehidetu ifadesini durus ile birlikte kullandığı için buraya da hafizatun diyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla bizim riayet etmemiz gereken nokta şurası. Eğer öznelerimiz yani müpteda formatında gelmiş burada, müennes ise müennes bir ismi fail getirmemiz gerekiyor ki burada geçen bütün kelimeler Müennes olarak gelmiştir. Dolayısıyla hepsini failetun ile birlikte kullanmamız gerekiyor. Yani kari'etun, zari'atun, nacihatun, raki'atun, calisetun, hafizatun şeklinde ne yapıyoruz? Bunları kullanıyoruz. Şimdi yine basit bir alıştırmayı daha birlikte yapacağız. Burada ne yapacağız? Kelimeleri müzekker ve müennes ismi fail formatlarında kullanacağız. Bu da basit bir alıştırma arkadaşlar. Raca'a döndü, raci'un dönen erkek, raci'atun dönen kadın manasına gelmekte müennes olarak. Dolayısıyla ne yapacağız? Vecebe dediğine göre vacibun, vacibetun, şehide dediğine göre şahidun, şahidetun, zaleme, zalimun, zalimetun, alime, alimun, alimetun, lebise, labisun, labisetun, katele, katilun, katiletun şeklinde ne yapacağız? Bu ifadeleri kullanmış olacağız. Dolayısıyla burada eğer manalarını verecek olursak kısaca, burada raca'a döndü, vecebe gerekli oldu, şehide şahit oldu, zaleme zulmetti, alime bildi, lebise giydi, katele ise öldürdü anlamına geldiği için artık bu manalar da ismi fail formatında buna göre şekillenecektir. Ar-raculu şaribun el-kahvete, ar-riyadiyu rakidun fil hadikati. Evet, bir başka alıştırmamız daha var burada. Onu da şu şekilde yapalım isterseniz arkadaşlar. Bu sefer bizden ne istiyor? İsmi failleri neye çevireceğiz? Mazi sigasına çevirmemiz bizden isteniyor. Yani ismi faillerimizi mazi sigasına ne yapacağız? Çevirmiş olacağız. İsmi failleri mazi sigasına çevirerek cümle içerisindeki konumlarına dikkat etmemiz gerekiyor. Mesela Zeynebu haricetu minel camiati, Zeynep üniversiteden çıkandır. O zaman mazi sigasını benden istediği için ben buraya şu kelimeyi çıkarttığımda kardeşim, şu kelimeyi çıkarttığımda bunun yerine hangi ifadeyi kullanabilirim? Bu haracet demem gerekiyor. Çünkü mazi sigası müennes olarak ancak haracet kelimesi getirilebilir. Başka da bir ihtimal söz konusu olamaz. Ebi raci'un minel beyti dediğine göre bunu siliyorum. Burada eğer boşluk olduğunu varsayarsak ve bir mazi sigasını buraya koyacak olursak o zaman bunun raca'a olması gerekiyor. Babam işten döndü. Raci'un dönendir, raca'a döndü. El müştehidu katibun el vacibe. Çalışkan ödevi yazandır. O zaman bunu sileceğiz. Ketebe kelimesini getireceğiz. Çalışkan ödevi yazdı şeklinde ne yapacağız? Bunu düzeltmiş olacağız. Ez-zevcetu tabihatun et-ta'ame. Kadın Yani burada eş anlamında zevce, ezzevce kelimesi eş ne yaptı? Yemeği pişirendir. Bunu siliyoruz. Tabahat kelimesini getiriyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar bunun da mantalitesi çok basit. Şu çıkartmış olduğumuz kelimelerin yapısına bakacağız. Ve öncesine bakacağız. Müennesse müennes bir kelime getiriyoruz. Müzekkerse müzekker bir fiili mazi getiriyoruz. Peki neden fiili mazi getiriyoruz? Kitabımız fiili mazi bizden istediği için. Ve burada arkadaşlar bir cümle daha var. Ar-raculu şaribun el-kahvete ifadesi geçiyor. Bunu da şeribe şeklinde ne yapıyoruz? Düzeltiyoruz. Ar-riyadiyu rakidun fil hadika. Sporcu bahçede koşandır. Rakade diye ne yapıyoruz? Bunu da düzeltmiş oluyoruz. Şimdi kısaca bunların çekiminden bir alıştırma var. Ama hepsi değil. Sadece zehebe ifadesi. Sadaka mesela doğru söyledi, konuştu. Sadikun, sadikani, sadikun şeklinde ilk üç çekimi yapıyoruz. Zehebe gitti. O zaman zahibun giden bir kişi, zahibani giden iki kişi, zahibune gidenler. Neşere yaydı. O zaman naşirun, naşirani, naşirune. Halasa ihlaslı oldu. Halisun, halisani, halisune. Darabe vurdu. O zaman daribun, daribani, daribune. Men'a, menetti, engelledi, yasakladı. Mani'un, mani'ani, mani'une şeklinde ne yapıyoruz? Bunları kullanıyoruz. Zaten mani kelimesi de buradan dilimize geçmiş. Engel teşkil etmek anlamında. Bu kelimede ne yapıyoruz? Fazlaca kullanıyoruz. Şimdi kadınlarla alakalı bir alıştırmamız söz konusu. Onu da şu şekilde gösterelim arkadaşlar. Bu sefer ne yapıyoruz? İşin rengi değişti. Burada görüyorsunuz katibetün kelimesini kullanmış. Katibetün kelimesini merkeze almak suretiyle burada ne yapmamız gerekiyor? Diğer sigaları bulmamız gerekiyor. Öncesinde bulmamız gereken siga var. Sonrasında ise ikil ve çoğulları getiriyoruz. Şimdi şairetün dediğine göre ilk önce mazi sigasını buluyoruz. Şa'aret dedikten sonra şairetun, şairetani, şairatun. Sakitetun dediğine göre seketet, sakitetun, sakitetani, sakitatun şeklinde ne yapıyoruz? Çekimini yapıyoruz. Dahiletun dediğine göre o zaman dahalet diyeceğiz burada. Dahiletun, dahiletani, dahilatun diyoruz. Sami'atun dediğine göre buraya ne yapıyoruz? Semi'at ifadesini getiriyoruz. Sonrasında sami'atun, sami'atani, sami'atun şeklinde çekimini yapıyoruz. Sadikatun ifadesi burada bulunduğu için sadakat diyeceğiz öncesinde mazi sigası olarak. Ama çekimini yaparken sadikatun, sadikatani, sadikatun diyeceğiz. Salihatun ifadesi geçiyor. Salahat ifadesini buraya getirdikten sonra ne yapacağız? Salihatun, salihatani, salihatun, hafizatun, hafizat ifadesini getireceğiz.
Hafizatun, hafizatani, hafizatun şeklinde ne yapıyoruz? Çekimini yapıyoruz. İşte burada yine altı bab devreye girmiş oluyor. Hangi kelime ne şekilde? Mesela bu ketebet gelmesi gerekirken bu ise semiat olarak geliyor. Bu neden ketebet, bu neden semiat? Burada işte ne yapmamız gerekiyor? 6. baba müracaat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu da önemli bir mesele, önemli bir durumdu. Şimdi arkadaşlar bir alıştırmamız daha var. Eğer bunu da şu şekilde gösterebilirsek iyi olacak. Şimdi aslında biz normal çekim yaptığımızda zamirlerin çekimini yaptığımızı varsayalım. Ne diyoruz? Aslında şöyle çekim yapıyoruz. Huve, huma, hum, hiye, huma, hunne. Doğru mu? Yani bunları şöyle bir kenara bir alalım isterseniz ilk etapta. Bunların olmadığını varsayalım. Şunların olmadığını varsayalım. Normal bir çekim yapacaksak. Nasıl çekim yapıyoruz? Huve, huma, hum, hiye, huma, hunne. Yine bunları çıkarttığımızda mesela özel olarak ente, entuma, entum, enti, entuma, entune şeklinde çekim yapıyoruz. Peki ben normal isim fail nasıl çekimini yapıyorum? Zaten şöyle çekim yapıyorum. Katibun, katibani, katibune, katibetun, katibetani, katibatun. Yani o cemi teksirleri çıkartıyoruz şimdilik. O şimdi bizim görevimiz değil. Esasında şu altı babı bilmemiz şu an için yeterli bir şey. Dolayısıyla zaten huve'yi getirdiğiniz zaman değişen bir şey söz konusu değil. Huve, huma, hum. Zaten katibun, katibani, katibune ne yapıyorsun? Bunları birleştiriyorsun. Huve katibun, huma katibani, hum katibune, hiye katibetun, huma katibetani, hünne katibatun şeklinde aynı şey ente için geçerli. Ente katibun, entuma katibani, entum katibune, enti katibetun, entuma katibetani, entunne katibatun şeklinde bunu kullanıyoruz. O bir yazardır, o ikisi yazardır şeklinde. Burada ise örneğin entunne katibatun, siz yazarlarsınız şeklinde bir mana kazanmış oluyor cümle içerisinde. Burada altıncı alıştırma doğru olmamış. Yani burada ayet kelimeyi vermiş ama bence bu tam olmamış. Yani bunu es geçiyoruz arkadaşlar. Neden? Çünkü şu anda vakti değil, zamanı değil. Şimdi bu mesele de anlaşıldıktan sonra burada kitabımız farklı bir alıştırma yöntemini, tekniğini ortaya koymuş. Diyelim ki burada ne istiyor? Ömer'u yeclisu fi gurfeti ifadesini kullanmış. Biz bunu zamire çevireceğiz. Bunu da ismi faile çevireceğiz. Yani Ömer kelimesi zamir, bunu da ismi fail. Örneğin el ummu tadbuhu et-ta'ame fil matbahi. Anne mutfakta yemeği pişiriyor. Bunu ne yapacaksın? Hiye'ye çevireceksin. Tatbuhu kelimesini ise ismi fail, tabihatun diyeceksin.
Örneğin burada at-talibatu yahmilne el-kutube, kız öğrenciler kitapları taşıyorlar cümlesinde hünne ifadesini getireceksin. Buraya ise hamilatun ifadesini getireceksin. Diğer alıştırmaları yapıp bizimle yorum kısmında paylaşabilirsiniz. Hepsini biz burada yapmayacağız. Peki diğer alıştırma bizden ne istiyor? Onu da şöyle yapalım. Yani cümle içerisinde kullanmamızı bizden istiyor. Keyfe kâne halifetu Ömer diye soruyor. Ne yapacağız? Biz buna kendimiz cevap vereceğiz. Bu cevaplarda ne yapacağız? Sizden bekliyoruz. Mesela men yarkudu fil büstani, bahçede koşan kimdir? Hel hafiztum edderse ya tullabu, ey öğrenciler dersi ezberlediniz mi? Men vada'atil kitabe huna, kitabı kim buraya koydu? Men rasemel levhatel cemilete, güzel tabloyu kim çizdi şeklinde. Ne yapıyorsunuz? Bunlara birer cevap veriyorsunuz. Zaten burada nahnu ile başlamış. Dolayısıyla nahnu diye başlamanız gerekiyor. Ayşetu diye başladıysa Ayşe, çünkü müennes bir ifade var burada. O zaman Ayşe ile cümleye başlamanız gerekiyor. Hasan diye başladıysa Hasan, ama diğerlerini boş bırakmış. Bunları da siz dolduracaksınız. Böylelikle bu dersimizi de bitirmiş oluyoruz değerli arkadaşlar. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.